Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis mi nefis fırın makarna tarifi paylaşıyorum. Çok çok lezzetli oluyor, çok da basit. En fazla 20 dakikaya bu nefis makarnaya ulaşabiliyorsunuz. Hadi şimdi yapılışını izleyelim. Makarnayı haşlamak için tencerede suyumuz kaynadı. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Yarım paket fırın makarnayı ekleyip yaklaşık 8-9 dakika haşlıyoruz. Şimdi beşamel sosunu hazırlamaya başlıyoruz. Başka bir tencerede bir yemek kaşığı tereyağını eritiyoruz. Bir yemek kaşığı da un ekleyip unun kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Un biraz kavruldu. Şimdi üzerine 2 su bardağı süt ekliyoruz. Beşamelimiz pişti. Şimdi üzerine 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ekleyip karıştırdıktan sonra altını kapatıyoruz. Makarna haşlandı, süzüldü. Şimdi bir borcama alıyoruz. Borcamı hiç yağlamaya gerek duymadık. Borcamı alacağız. Üzerine de beşamel sosunu ekleyip güzelce karıştıracağız.
Makarna ile beşamel sos iyice karıştı. Üzerine de yaklaşık 100-150 gram rendelenmiş kaşarımız var. Üzerine kaşarını serpeceğiz. Ardından fırına gidiyor. 220 derecede 10-15 dakika piştikten sonra fırın makarnamız hazır. Gördüğünüz gibi üstü nar gibi kızardı. Çok lezzetli oldu. Bunu böyle sıcak sıcak kaynar kaynar yemek daha bir lezzetli, daha bir keyifli oluyor. Yemeklerinizin yanına değerlendirebilirsiniz. Biz de bugün tavuk yemeği var. Tavuğun yanına hazırladık. Bu da size bir öneri olsun. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.